Minecraft videosu çekiyoruz. Ben biraz eşya toplamıştım. Oradan devam edeceğiz. Şu kömürleri kazalım. Şöyle. Bunları yer altına ev yapacağım arkadaşlar. Yer altına ev yaptıktan sonra bunları meşale yapacağım. Bunun karanlık olmasın. Bunları başta demir zannettim de değilmiş. Koş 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 koş. Şu taşları kazalım. Arkadaşlar sizin için yer altına ev yapacağım birazdan. Eşya topladıktan sonra. beş tane. Tak. Şuradan hemen eşyaları şeyi alalım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bunu buraya. Şunu da şuraya. Yeter mi? Yeter. Kaz bunu da. Şimdi gidiyoruz. Nereye derseniz ben de bilmiyorum. Öyle ilerleyeceğiz. Aa, yavru köpek. Keşke köpeğe etim kemiğim olsaydı. Kemiğim olsaydı verirdim. Beslerdim. Döndük dolandık aynı yere mi geldik? Kömürü de kazalım. <clears throat> Burada kazdık. Şimdi ilerlemeye devam. Burada bir şey yok. Aa, biri ölmüş, burada eşyaları kalmış. Neyse boşver. Bir köpek daha. Öldüreyim mi? Acaba etle beslenir mi? Vermeyeceğim bunu artık. Ne yapıyorsun lan sen köpek? Hayvan. Gel oğlum gel. Bunlar neden etle beslenmiyor? İlla kemik mi lazım bunlara ya? Oğlum bak. Beni sinir etme.
Sen istedin oğlum bunu. Akıllı olacaktın. Devam. Aa, merhaba tavuk. Geber. Neyse kalsın. Ok falan yaparız. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Tahta kazıp gideceğiz. Yer altına ev yapacağız. Tabii ilk önce düzgün bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Koştum, koştum, yoruldum. Bir de arkadaşlar bunları ısıtmak taş da lazım bize. O zaman bunun içine gireceğiz. Creeper mı lan o? Oğlum Creeper. Bedava taş dört tane. Şimdi bu da patlar. Ha, bu ne? Hayır. Kaç. Kaç kaç. Bir ok yersem ölürüm. Bir ok yersem ölürüm. Arkadaşlar çok güçlüler. Şimdi hemen meşale yapacağım. Akşam da oluyor ya. Niye? Bir tane koyalım. Gel lan buraya. Çok önemli bir yerde öldüm. O yeri geri bulmam lazım. Ama şu an akşam oluyor. Zombiler falan var arkadaşlar. Patla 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 patla. Arkadaşlar neden bu kadar hemen öldüm ya? Zombiler de peşimi bırakmıyor ya. Ya seni de öldürmek lazım. Yo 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 yo. Yo. Olmuyor ama sizle böyle anlaşamayız. Neden her yer creeper dolu? Patla patla patla. Bak şurada arkadaşlarınız birbirine saldırıyor. Hadi gidin onlarla. Siz de birbirinize saldırın.
Ya! Ama ben sizden hıncımı alacağım. Gelin lan buraya. Sen de geber lan. Tamam. Burada dövüşen iskelet okçular nerede? Bunların kemiği lazım bana. İskelet okçular. Patla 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 patla. Arkadaşlar hemen ölüyorum. Bu creeper'lara da yaklaşmak olmuyor. Tamam, bütün canavarlar var. Bir tek iskelet okçu yok var ya. Kazmam kırıldı, kazmam kırıldı. Kaç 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 kaç. Ay pardon, baltam kırıldı. Kaç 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 kaç. Kaç, baltası bir şey yapalım bunlara ben. Gir şuraya, gir gir gir. Arkadaşlar zombilerden kaçın diye yer altına ev yaptım. Şimdi burayı büyüteceğim. Ev gibi yapacağım. Şimdi diyorsunuz ki nasıl çıkacağım buradan? Şey var. Su var. İşte ben her şeyi düşündüm. Üstten çıkış yapacağım. Merdiven yapıp. Ee, her şeyi düşünememişim. Birazcık. Her şeyi düşünememişim. Birazcık evi su bastı. Sizce burada olur mu? Ben olmaz diyorum. O yüzden meşalemizi alıp taşınıyoruz. Koş. Ya burada bizi rahat bırakılmaz ki ya. Ama mecbur. Ben varsam bırakmak zorundalar. Yoksa sonuçlarına katlanırlar. Buradan taş kaz.
Ya ne çabuk geldim be ortak. Larmış ortaklar. Fazlalar çünkü daha çok fazlalaşıyorlar. Kaçmam lazım. Bir sığınak bulmam lazım. Nerede nerede nerede? Ya her yerde creeper dolu. Gir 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 gir. Woohoo. Buraya iptal. Ay ben bu creeper'larım var ya. Hayır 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 hayır. Sakin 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 sakin. Sakin koş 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 arkadaşlar. Şu an çok zor durumdayım. Yemeğim de bir tane var. Yetmez ama. Ya siz nesiniz? Nereden geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Küçük zombi, küçük zombi, küçük zombi. Koş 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 kaç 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 kaç. Küçük zombi geldi, küçük zombi geldi, küçük zombi geldi. Kaç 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 kaç. Bunlar çok tehlikeli. Ve iki kalbim kaldı arkadaşlar. Hala peşimde, hala hala hala. Bırak peşimi. Bırak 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 peşimi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun devamını çekmemi istiyorsanız abone olun, like atın dedim. Arkadaşlar demir buldum. Demir. Kas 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 kas. Arkadaşlar tam videoyu bitirecekken demir çıktı önüme. Şans yüzüme gülüyor. Oo bir tane daha. Bir tane daha var mı? Yok. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Oo kemik de buldum. Neden her şey videoyu bitirirken çıkıyor? Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun daha sonuna geldik. Part ikisini çekmemi istiyorsanız abone olun, like atın. Bay bay.